Aha, bir tane abi durdu. Israrla al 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 yaptım. Korna çaldı. Baktım arkama. Huh. Abi selamünaleyküm. Ne tarafa?
Selam, Tercan'a gidiyorum.
Tercan. Tunceli tarafından Tunceli'nin o ayrımdan geçiyor musun?
Oradan geçiyorum.
Geçiyor musun?
O ayrıma mı bırakayım?
Evet.
Tamam.
Pülümür Tunceli tarafına gideceğim.
Tamam, olur.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Şu çantayı bir atayım.
Çantayı atabilirsiniz, arkaya da atabilirsiniz. Şurayı biraz boşaltayım.
Olsun. Çok teşekkür ederim.
Yolu kontrol ederken göremedim de.
Ha, estağfurullah abi, sağ olasın.
Yani.
Video çekmemin sıkıntısı var mı?
Yok, hayır, sıkıntı yok. Müziği kapatabilirim istersen.
Yok abi, sıkıntı yok ya. Israrla böyle yaptım ya.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ya ben buranın çekiyor musun?
Çekimdeyim abi, evet. Sıkıntı yok.
Şey,
İsim neydi bu arada abi?
Tahsin.
Tahsin. Emre, ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Tahsin abinin arabasına bindim şu anda. Kendisi Tercan'a gidiyormuş. Erzincan'da Erzurum yolu üzerinde. Sağ olsun beni aldı. Israrla parmak yapınca. Evet abi.
Tam yol ayrımında olunca.
Aynen, yol ayrımında olunca biraz sıkıntı oluyor. Evet, böyle Tunceli tarafına doğru gidiyoruz.